Sayın Maliye Bakanı'nı kutluyorum. İzmir'de bir açıklama yapmıştı. Güneydoğu Türkiye'nin Çin'i olacak diye. Nasıl Çin'i olacak Güneydoğu Türkiye'nin? Ben size bir örnek de vereyim. Şimdi Cudi Dağı'nın eteğinde Maden Araştırma Komisyonu'ndan 15 milletvekili getirmiştim. Bu arkadaşların bir kısmı hala burada tekrar meclisteler. Cudi Dağı'nın tepesinde petrol kuyusu vardı, gittik. Kömür vardı. İşte dağ delinmiş, 800 metre tünel açılmış. Dağdan, tünelden kömür getiriliyor. Orada Ciner grubunun termik santralı var. Orada termik santralın kredisini veren Çinliler. Çinliler orada görev yapıyor. Yani hem termik santralın, akışkan santralın bütün teknik elemanları Çin'den geliyor kredi olarak, para kredi olarak geliyor. Güneydoğu'nun Çin'e nasıl döndüğünü nasıl anladık? Bir ara baktık Silopi ve civar köylerde köpek kalmamış. Kalmamış arkadaşlar. Misafirlerimiz yemişler hepsini. Yani gelenler maalesef böyle bir durum. Şimdi böyle bir Güneydoğu'yu Çin olarak tasavvur ediyorsanız bu vahim bir durumdur arkadaşlar. Böyle bir tasavvur olmaz. Teknik elemanı ithal, kredisi ithal, patronu dışarıdan, yerli olarak kömürü çıkaran yerli Şırnaklı üretici %23,5 rödovans ödüyor. Dışarıdan gelip termik santral yapan 4,5 rödovans ödüyor vergi. Ödüyor. Şırnak valiliğine el koyduğu kömürde valilik %5 rödovans ödüyor özel idareye. Yerli halk yine %24 civarında rödovans ödüyor. Bu mu teşvik Allah aşkına?